Değerli arkadaşlarım, değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı dizimi devam edersiniz. Yayın hayatına bir yol her cidden sevilen izleyicilerimiz tarafından tam, tam başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından güzel romantik kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen başarılı oyuncularımız ve hep yepyeni videoları her zaman gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirsiniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Hiç her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Değerli arkadaşlarım. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İçer zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Değerli YouTube kanalımızın izleyicileri, güle güle arkadaşlarım, hoşçakalın.